Ay, ne yapacağız biz, ne yapacağız burada?
Olamaz Squid Game'de ne yapacağız biz? Bizim işimiz bitti.
Öleceğiz.
<laughs> Sonsuza kadar burada kaldık. Hayır.
Olamaz, ne yapacağız biz burada, ne yapacağız?
Aa, sonsuza kadar burada takılı kaldık.
Ya çocuklar ya, susun artık, susun.
Hayatımızın sonuna kadar kalacağız.
Hadi gelin Mila, Tombiş, beni takip edin, size söylemem gereken bir şey var. Ya amma ağladınız be Squid Game'deyiz diye.
Ya Göğe amca tehlikenin farkında değil misin? Şu Squid Game askerleri bizi öldürecek, oyunlara geçemeyeceğiz.
Aynen öyle abi. Sonsuza kadar burada kalacağız. Tombiş de açlıktan bizi yiyecek.
Ya merak etmeyin, bir şey olmayacak.
Nasıl olmayacak peki Göğe amca, söylesene bana.
Nasıl olmayacak biliyor musunuz? Bakın benim elimde ne var? Kontrol edici var, görüyorsunuz mu?
<gasps> Vay canına abi, bu bir admin şeyi mi yoksa?
Evet, kontrol edici. Bu kontrol edici kumandayla Squid Game askerlerinin beyninin içine girebiliyorum. Ve bu sayede hangi oyun oynayacağımızı, neler yapacağımızı bu alet sayesinde öğrenebileceğim.
Vay canına, yani buradan kurtulacağız. Yaşasın ya. Sonunda hafta sonu indirimine yakalayabileceğim.
Uy yaşasın. Hadi bakalım Göğe amca, denesene bakalım çalışıyor mu?
Deneyeceğim, deneyeceğim. Hadi gelin bakalım, çaktırmayın, tamam mı? Squid Game askerleri orada. Hadi gelin şimdi. Çok heyecanlıyım. Acaba bundan sonraki oyun ne? Bu sayede bileceğiz.
Hımm.
Hadi gelin bakalım. Şimdi burada durun. Şöyle tam Squid Game askerinin üstüne götürüyorum kumandayı ve tıklıyorum. Hop. Şu anda Squid Game'in beyninin içindeyim. Onu kontrol edebiliyorum.
Nasıl yani Göğe amca? Mesela bir kez havaya ateş etsene bakalım.
Tamam bak şimdi. Eline silahı aldırttım ve şimdi havaya ateş ediyorum. Hazır ol bakalım. Gördün mü?
<gasps> Vay canına.
Havaya ateş ediyor.
Vay canına Göğe amca, git oyunu öğren bakalım, hadi çabuk çabuk çabuk.
Tamam tamam, merak etmeyin, şimdi oyunu öğrendireceğim. Hadi bakalım, şimdi onu kontrol ediyorum. Bakalım acaba oyun neymiş?
Asker, sıradaki oyun neydi? Çabuk söyle, unuttum.
Nasıl unuttunuz efendim? Sıradaki oyun yeşil ışık kırmızı ışık oyunu.
Ne bileyim işte, sorayım dedim yani. Ben senden üstünüm, bilmiyor musun? Rütbene bak, bir de benim rütbeme bak.
Pardon efendim. Sadece dedim yani nasıl unuttunuz diye. Bir şey demedim, özür dilerim.
Neyse, tamam bakalım. Hadi şimdi ben bu oyuncuları götürüyorum alana doğru, tamam mı? Alan hazır mı bakalım?
Hazır efendim. Her şeyi hazırladık.
Tamamdır. Oyuncular, hadi bakalım yürüyün. Sıradaki oyuna gidiyoruz.
Göğe amca neymiş şeyde oyunu öğrendin mi?
Evet Tombiş, öğrendim. Sıradaki oyun yeşil ışık kırmızı ışık oynuyormuş.
O ne ya?
Yeşil ışık kırmızı ışık oyunu işte, anlamadın mı? Mila sen biliyor musun?
Yani filmini izlediğim kadarıyla biliyorum. Kırmızı ışıkta duruyoruz, yeşil ışıkta ilerliyoruz. Yani bence basit gibi.
Aynen öyle Tombiş, basit oyun yani.
İyi tamam bakalım o zaman.
Hadi yürüyün bakalım oyuncular, gidiyoruz.
Yeni oyun. Beni takip edin.
Tamamdır asker, geliyoruz hemen. Kesinlikle bu oyunu geçeceğiz.
Of, kazamız mübarek olsun.
Bakın çocuklar, sakın ama sakın hareket etmeyin oyunda, tamam mı? Eğer hareket ederseniz oyundan elenirsiniz.
Tamam tamam, merak etme Göğe amca, ben senin yaptığını yapacağım.
İyi tamam, hadi gidelim bakalım.
Yeşil ışık, kırmızı ışık oyununa hoş geldiniz. Oyunumuz toplam 3 dakika sürecek. 3 dakika içinde kırmızı çizgiyi geçmeniz gerekiyor. Eğer geçemezseniz elenirsiniz.
Bakın size demiştim, gördünüz mü? Yeşil ışık kırmızı ışık oyunu işte bu.
Vay canına Göğe amca, o zaman harbiden makine çalışıyor.
Evet, makine çalışıyor ve bu sayede hiçbir zaman ölmeyeceğiz burada. Burada hemen geçeriz. Merak etme, Squid Game'in bebeğinin kafasına da bağlanabilirim.
Yani sadece kazanmayacağız, para ödülünün de sahibine olacağız.
Aynen öyle, paralelin sahibinde olacağız.
Oyunumuz başlıyor. Yeşil ışık.
Hadi koşun koşun koşun, çabuk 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 çabuk.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Allah, koşun.
Kırmızı ışık.
Ay çocuklar, sakın hareket etmeyin, tamam mı? Bak sakın sakın. Yoksa oyundan elenirsiniz.
Tamam Göğe amca, ben kılımı bile kıpırdatmıyorum, merak etme, tamam mı?
Tamam Tommy, sessiz ol, çok da konuşma.
Ya ben çok korkuyorum ya, sanki böyle her an hareket edecek gibi hissediyorum.
Şu Mila, sakın kız kardeşim, bak sakın hareket etme.
Oyuncu 120 elendi.
Hayır, öldüm.
Oyuncu 330 elendi. Hayır. Aa.
Ay, insanlar teker teker eğleniyor.
Oyuncu 423 elendi. Oyuncu 4 elendi. Evet, oyunumuz devam ediyor.
Oh, çok korktum vurulacağım diye.
Tam arkamızdaki adamlar öldü.
Yeşil ışık.
Ay yeşil ışık dedi çocuklar, koşun koşun hadi hadi. Kırmızı çizgiye çok az kaldı, çok az kaldı.
Kırmızı ışık.
Dayanın çocuklar, dayanın. Bakın görüyorsunuz mu? Kırmızı çizgiye çok az kaldı. Birazdan bu oyunu bitireceğiz.
Arkamdaki adamlar teker teker gidiyor. Korkmaya başladım artık.
Allah, ben de korkmaya başladım.
Oyuncu 8 elendi.
Aa, yanımdaki adam öldü. Aa, çok korkuyorum.
Oyuncu 110 elendi.
Abi sakin ol, sakin ol.
Oyuncu 84 elendi.
Ay abi, çok az kişi kaldık, çok az kişi kaldık, görüyorsunuz mu?
Göğe amca ben çok korkuyorum.
Sus Tommy, sus sus ya. Sus birazcık.
Oyuncu 93 elendi.
Aynen Göğe amca, arkamdaki adam gitti.
Oyunumuz devam ediyor. Yeşil ışık.
Koşun koşun hadi çocuklar, koşun, durmayın.
Koşuyorum, koşuyorum.
Çabuk.
Geçtim.
Kırmızı ışık.
Ha, olamaz. Hayır, Tombiş orada kaldı. Tombiş.
Olamaz Göğe amca, ne yapacağım ben şimdi burada?
Tombiş bak sakın hareket etme, tamam mı? Yalvarırım sakın hareket etme.
Göğe amca bir sıkıntı var.
Ne oldu Tombiş? Ne oldu?
Göğe amca çok fena karnım ağrıyor. Osuracağım galiba. Olamaz. Hareket etti.
Ne? Tombiş sen ne yaptın? Niye hareket ettin?
Oyuncu Tombiş elendi.
Olamaz Mila, Squid Game bebeği Tombiş öldürecek. Hemen Squid Game bebeğinin beyninin içine girmem lazım aletle. Yoksa Tombiş öldürecek. Hemen şu yukarı çıkayım, tamamdır.
Tamamdır, ben bekliyorum.
Tam kumandayı şöyle kafasına tutayım. Hadi bakalım. Aa, tamamdır Mila. Şu an Squid Game bebeğinin kafasının içindeyim. Şu an onu kontrol ediyorum. Süper. Ve şimdi ona dedireceğim ki Tombiş oyunu geçebilir dedireceğim. Hadi bakalım şöyle, tamamdır.
Tombiş oyunu geçebilir.
Yaşasın işte bu.
Uhu, işte bu. Aferin Tombiş, yanımıza geldin işte bu be.
Göğe amca çok teşekkür ederim. Senin sayende kurtuldum.
Tamamdır. Squid Game bebeğinin kafasının içinden çıktım.
Göğe amca bu alet çok işe yarıyor.
Evet Tombiş, bu alet sayesinde ölmedim valla. Squid Game'in bebeğinin kafasının içine girdim çünkü.
Oyunumuz bitmiştir. Şimdi sıradaki oyuna geçiyoruz.
Ne? Sıradaki oyun mu?
Sıradaki oyun mu ya? Ya bize kimse bundan bahsetmedi buraya gelirken. Ben sadece buradan çıkacağız ve kurtulacağız zannediyordum.
Ben de öyle zannediyordum. Acaba sıradaki oyun ne?
Göğe amca Squid Game askerin kafasının içine gir bakalım. Bu sefer sıradaki oyunu öğrenebilirsin.
Aa evet, doğru söylüyorsun Tomuş. Tamam bekle. Şu Squid Game askerin kafasının içine gireceğim şimdi. Bekleyin beni orada.
Tamam tamam bekliyoruz bakalım. Oyunu öğren hadi.
Tamamdır. Şöyle Squid Game askerin kafasının içine girelim bakalım. Hop. Evet tamamdır. Şu anda Squid Game askerin beynini kontrol ediyorum. Şu an beyninin kontrolü bende Mila. Görüyor musun? Bak her şeyi yaptırabilirim şu anda.
Vay canına. Ama bizi gördü bu. Sonradan aklına gelmeyecek mi bizi gördüğü falan zıpladığı?
Ya merak etmeyin, tabii ki de gelmeyecek. Çünkü onun beyninden bütün görüntüleri siliyorum. <laughs> Hadi bakalım, şimdi onu frontman'in odasına göndereceğim. Ve bu sayede sıradaki oyun neymiş onu öğreneceğiz çocuklar, tamam mı? Hadi bakalım şöyle tuşa basayım ve gitsin bakalım. Evet gördünüz mü? Oyuncak gibi onu kontrol edebiliyorum.
Göğe amca.
Vay canına, bu çok iyi.
Hem de onu ekrandan görebiliyorsun değil mi nereye gittiğini?
Tabii Tomiş tabii. Bu ekrandan onun şu anda görüş açısını görebiliyorum. Bakın görüyor musunuz mu? Kapıya doğru gidiyor.
Aha evet görüyorum Göğe amca.
Evet bakalım kapıyı açsın ve şimdi gitsin bakalım frontman odasına doğru. Pembe yere geldik de bu frontman odası nerede acaba ya? Bir şeyler görebiliyorsunuz mu?
Valla Göğe amca bakıyorum da ekrana bir sürü oda var burada.
Hımm.
Ay yukarıda bir tane asker var. Yukarıdaki askere sorsana bakalım bir.
Aa evet bir dakika aynen. Onun yanına gidelim ve soralım bakalım. Büyük ihtimalle frontman odasını biliyordur. Şöyle yukarı doğru çıkalım çıkalım çıkalım. Tamamdır, şimdi ona sorduracağım. Gidelim bakalım şöyle. Heh, sorduralım.
Asker, frontman odası neredeydi biliyor musun?
Evet biliyorum başkan. Yukarıdaki oda.
Yukarıdaki oda mı? Nerede? Şuradaki mi?
Evet efendim, şu mavi merdivenden yukarı çıkın, direkt frontman odasına varacaksınız. Siz normalde bilmiyor musunuz frontman odasını?
Ne bileyim, öyle bir anda aklımdan gitti. Sana sorayım dedim. Bir sıkıntı mı var yoksa asker? Ben senden üst rütbedeyim.
Yok efendim, estağfurullah. Sadece öyle merak ettim yani.
Bir daha bana soru sorma ben izin vermedikçe. Hadi bakalım sus şimdi.
Özür dilerim başkanım.
<gasps> Şuna bakın çocuklar, görüyorsunuz mu? Ne güzel ya. Askeri yönetebiliyorum istediğim gibi.
Abi abi bir dakika, bir de şeyi sorsana ya. Acaba yemekte güzel şeyler falan var mıdır? Mesela çıtır tavuk olsun, bir şey olsun. Yani karnımıza düzgün yemek girsin ya.
Ya bırakın şimdi yemeği ya. Şuradan kurtulmaya bakıyorum. Sizin işiniz gücünüz yemek olmuş ha. Aa, bakın görüyor musunuz? Şurada bir tane kapı var. <gasps> Aa, frontman orada çocuklar, görüyorsunuz mu? Ekrandan görüyorum şu anda.
Evet görüyorum Göğe amca. Hadi git bakalım Frontman'ın yanına git de sor bakalım acaba sıradaki oyun neymiş?
Tamam hadi gidelim bakalım şöyle. Ha, tuşa bastım. Evet, frontman'e şimdi soracak.
Frontman, kusura bakma yanına geldim. Özür dilerim.
Ne oldu asker? Neden buraya geldin? Bir sıkıntı mı var?
Efendim kusura bakmayın, sizi rahatsız ediyorum. Acaba sıradaki oyun neydi? Onu soracaktım.
Sen sıradaki oyunun ne olduğunu bilmiyor musun asker? Sen nasıl bir görevlisin?
Özür dilerim frontman. Bugün birazcık unutkanım. Herkese sorular soruyorum. Gerçekten de çok özür dilerim. Acaba sıradaki oyun ne? Söyler misiniz bana?
Ne olacak sıradaki oyun asker? Yanlış cam, gerçek cam oyunu. Bir camın bir tanesi sahte, diğer cam ise doğru cam. Yani sahte cam, gerçek cam oyunu.
Tamamdır frontman. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Squid Game askerin beynin içinden çıktım. Oyunu öğrendik.
Göğe amca peki orada nasıl geçeceğiz?
Ya merak etmeyin çocuklar ya. Oyunu öğrendik, o bize yeter. Oradaki askerin yine beynine bağlanırız ve hangisi sahte hangisi gerçek öğreniriz.
Siz aranızda ne fısıldaşıyorsunuz bakalım ha?
Bir şey yok asker. Öyle yani kendi arkadaş aramızda arkadaşlarımla konuşuyordum.
Siz kaldınız sadece. Siz üçünüz kaldınız. Ve şimdi sıradaki oyuna gidiyoruz. Hadi bakalım yürüyün. Beni takip edin.
Tamamdır asker, seni takip ediyoruz. Hadi yürüyün gidelim bakalım çocuklar, yeni oyuna doğru gidelim. <laughs> Merak etmeyin.
Gidelim bakalım.
Oyunu da geçeceğiz kolay bir şekilde. Bu kontrol edici var elimde. Bu kontrol edici olduğu sürece hiçbir şey gelmez bizim başımıza.
Sıradaki oyunumuza hoş geldiniz. Bu oyunumuzun adı Sahte Cam Gerçek Cam oyunu. Bu camlardan bir tanesi sahte, bir tanesi gerçek. Eğer gerçek camları bulup karşıya geçerseniz oyunu kazanırsınız. Eğer sahte cama basarsanız lava düşüp ölürsünüz. Oyun başlasın.
Evet, oyun başlıyor. Çocuklar, şimdi kontrol ediciyle Squid Game askerinin kafasının içine bağlanacağım. Ve bu sayede hangisi gerçek hangisi sahte cam öğreneceğim, tamam mı?
Ya o biliyor mudur ki acaba ya? Ben çok korkmaya başladım iyice.
Ya merak etmeyin, tabii ki de biliyor.
Umarım biliyordun Göğe amca, lava düşmek istemiyorum.
Ya merak etmeyin, bu işi çözeceğim ben. Şöyle şimdi yavaşça gidelim ve kumandayla Squid Game askerinin kafasının içine bağlanayım. Hop şöyle. Evet, tekrardan Squid Game askerinin kafasının içindeyim. Onu şu an beynini kontrol ediyorum. Asker söyle bakalım bize. Bu camlardan hangisi gerçek hangisi sahte cam?
Bu cam doğru cam. Bu cam ise sahte cam. Soldaki cama atlayacaksınız.
Tamamdır bakalım. Hadi gelin çocuklar. Hoppala. İşte bu. Gördünüz mü?
Hop dedik, atladım. Vay canına ya.
Vay be. Göğe amca harbiden hilesini buldun.
Ne?
Peki söyle bakalım asker. Son iki cam hangisi gerçek hangisi sahte cam?
Sağdaki cam gerçek cam. Sağdaki cama atlayın.
Tamamdır bakalım. Hoppala işte bu. Hadi gelin bakalım.
Ana geldim.
Hadi bakalım asker. Şimdi bize söyleyeceksin. Hepsini sıra sıra bütün camları söyle. Hangisi doğru hangisi sahte cam?
Tamamdır. Hemen söylüyorum. Önünüzdeki cama atlayacaksınız. Önünüzdeki cama atlayın.
Tamamdır. Hop atlıyorum bakalım. İşte bu.
Sonra soldaki cama atlayacaksınız.
Soldaki cam tamamdır. <laughs> Şuna bakın çocuklar. Kolay bir şekilde geçiyoruz.
Şimdi de sağdaki cama atlayın.
Sağdaki cam mı? Tamamdır. Hoppala. Huu, görüyor musun Tombiş?
İşte bu Göğe amca. Vallahi bunun hilesini bulduk ya.
Şimdi ise soldaki cama atlayın. Soldaki cam gerçek cam.
Tamamdır bakalım. Atladık. Şimdi neye atlayacağız?
Şimdi sağdaki cam. Sağdaki cama atlayın.
Tamamdır. Hoppala. Hadi gelin bakalım çocuklar. Çok az kaldı. Neredeyse bitmek üzere.
Şimdi önünüzdeki cama atlayacaksınız. Ve sonra tekrardan önünüzdeki cama atlayacaksınız. Şimdi de soldaki cam. Ve sonra sağdaki cam gerçek cam. Ona atlayın. Ve sonra soldaki cam.
Hadi çocuklar neredeyse bitmek üzere. Yapıyoruz.
İşte bu. Göğe amca ben çok yorulmaya başladım ya.
Ya dayan Tombiş dayan, merak etme. Görmüyor musun ya? Hile bulduk işte. Hile yapıyoruz, sen hala anlamıyorsun ha.
Şimdi önünüzdeki cama atlayacaksınız. Önünüzdeki cam. Ve sonra tekrardan bir cam daha atlayacaksınız. O da doğru cam. Ve şimdi soldaki cama atlayacaksınız. Soldaki cam doğru cam. Ve sonra sağdaki cama atlayacaksınız. Ve bu sefer tekrardan soldaki cama atlayacaksınız. Ve sonra sağdaki cama atlayacaksınız. Sağdaki cam doğru cam. Ve sonra önünüzdeki bütün camların hepsi doğru cam.
Hadi gelin çocuklar. İşte bu.
Huhu! Geçtik, geçtik.
Yaşasın.
Bu oyunun prosu biz olduk.
Yaşasın be yaşasın.
İşte bu çocuklar. Gördünüz mü? Uhu! Bu oyunu da başarılı bir şekilde geçmeye başardık. Squid Game maskenin kafasının içinden çektim.
Sizi gerçekten de tebrik ederim. Bütün oyunları başarılı bir şekilde geçtiniz. Ve şimdi sıradaki oyuna geçeceğiz.
Ne? Sıradaki oyun mu? Nasıl ya? Ama bu son oyun değil miydi ya Frontman?
Ben ne istersem o olur. Size daha çok oyunlar oynatacağım, çok.
Ama yeter ya, biz senin kölen falan değiliz, tamam mı?
<laughs>
Bizi serbest bırakman lazım. Sabahtan beridir burada canımızı verip oyun oynuyoruz.
Evet ya. Evet ya ben de bıktım ben de bıktım ya.
Merak etme, merak etme çocuklar. Şimdi Frontman'in kafasının içine gireceğim, tamam mı? Ve sonra bizi buradan çıkaracağım. Artık ben de gitmek istiyorum ya. Korkuyorum çünkü.
Hadi bakalım.
Tamam tamam abi.
Şimdi sıradaki oyuna geçiyoruz.
Sıradaki oyuna falan geçmiyoruz Frontman. Ben senin kafan içine geçiyorum. Gel bakalım buraya. Aa, işte bu. Tamamdır çocuklar. Şu anda Frontman'in beynini kontrol ediyorum. Bakın görüyorsunuz mu?
Yaşasın. Hadi Göğe amca bizi çıkart artık şuradan, çıkart bizi ya.
Tamam tamam.
Bir dakika, bir dakika.
Frontman.
Şimdi bizi buradan çıkartacaksın. Duydun mu? Beyninin kontrolü benim elimde. Tamam mı? Söyle bakalım.
Tamamdır efendim. Sizi buradan çıkaracağım. Squid Game oyunundan çıkaracağım.
Duydunuz mu çocuklar? <laughs> Beynini kontrol ediyorum çünkü. Hadi yürü, götür bakalım bizi. Çıkışa götür.
Tamamdır. Beni takip edin. Sizi çıkışa götüreceğim. Hadi gelin bakalım.
Yürü kör önümüzde, yürü yürü.
Ne kadar kaldı Frontman ya? Ne zaman varacağız?
Merak etmeyin. Birazdan çıkışa varmak üzereyiz. Hadi yürüyün. Beni takip edin.
Hadi yürü bakalım, bizi çıkışa doğru götür. Sonunda Tombiş, Mila. Buradan kurtuluyoruz Allah. Çok mutluyum.
Allah ben de çok mutluyum. Sonunda evime yumuşacık yatağıma falan kavuşacağım yani.
Ha?
Ha?
Burası neresi ya? Frontman burası neresi? Hemen bize cevap ver.
Burası askerlerin kaldığı yer görmüş olduğunuz gibi.
Ha, demek ki askerler burada kalıyor. Baksanıza çocuklar, askerlerin kalma yeri demek ki burası. Tamam, hadi bakalım bizi çıkışa doğru götür.
Tamamdır. Gelin bakalım. Sizi çıkışa doğru götürüyorum. İşte buradan böyle gidiyoruz. Ve sonra şuradaki kapıya gireceğiz. Hadi gelin bakalım.
Tamam, hadi gidelim. Hı? Frontman burası neresi ya? Bizi nereye getirdin sen?
Burası ölen oyuncuların yakıldığı yer. Görmüş olduğunuz gibi oyuncuları buraya koyuyoruz. Ve sonra oyuncuları yakıyoruz.
Vay canına.
Ay.
Demek ki ölen oyuncuları buraya atıyorsunuz öyle mi? Ne kadar canisiniz siz ya, ne kadar canisiniz.
Ne kadar korkunç.
Hadi bizi çıkar buradan hemen Frontman, çıkar bizi. Emrediyorum, komutu verdim.
Tamamdır, sizi çıkaracağım. Gelin bakalım. Görmüş olduğunuz gibi çıkış işte burası. Şifreli kapıyı açtıktan sonra buradan çıkıyorsunuz.
Şifreli kapı mı? Ha? Acaba şifre ne ya? Çabuk bana şifreyi söyle. Komut verdim sana, hadi.
Tamamdır efendim. Hemen söylüyorum. Şifre 456.
456. Tamamdır, hemen şöyle yazıyorum şuraya. Tamamdır. Hadi yürüyün çıkalım bakalım çocuklar. Hey Frontman.
Yaşasın çıktık.
Bizi hatırlamıyorsun tamam mı? Aklındaki bütün görüntüleri sildim.
Neredeyim ben? Burası neresi? Benim burada ne işim var? Kendi odamda olmam gerekiyordu. Kendi odama gitmem gerekiyor.
Tamamdır çocuklar. Frontman'in beyninin içinden çıktım. Yaşasın. Squid Game'den sonunda kurtulduk be ya.
Yaşasın.
Parası da yerin dibine bassın. Squid Game de yerin dibine bassın. Hadi gelin bakalım, artık buradan gidelim.
Bence de Göğe amca, artık buradan gitmek istiyorum, ben eve gitmek istiyorum.
Hadi yürüyün bakalım, eve doğru gidelim. Oh be, yaşasın. Squid Game'den kurtulduk.